Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en son çektiğim video vardı. Bölgesel nokta i o, yani şu ülke oyunu. İkincisini yapıyorum. Şöyle bir ad koymuştum adına. Türkiye yapalım. Normal Türkiye. Ulusal rengi şu renk olacak. Özel senaryo oynamayacağım. Ee, oynayacağım. Saniyeler var. Bu arada Google Play'den ve App Store'dan yüklenebilir. Bilginiz olsun. Neden bu kadar ciddisin? Şu an oynuyorlar mı? Biz nereden başlayalım? Denizli'den başlayacağım. Çünkü orada yaşıyorum. Bak bak İstanbul'u seçenler var. Ke- kesin onlar da Türk. Çünkü online oynuyorum. T R falan filan var. Neyse boş ver. Birisi sıfırda başlıyor. Başla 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 başla. Neden bu kadar ciddisin? Büyü büyü büyü. Tamam, Denizli'yi neredeyse alacağız. Ülkeyi büyüt, ülkeyi büyüt, ülkeyi büyüt. Şöyle ülkeyi büyütmeye devam ediyoruz. Lan büyü. Şu küçük yeşilli manyağı al. Sen bu kim? Bu kırmızılı kim? Bay Fox. Yürü git. Seni de alalım. Gel buraya. Türkiye Cumhuriyeti. Öyle de yapabiliriz lan. Adam Türkiye Cumhuriyeti kurmuş. Biz sadece Türkiye adını koyduk. Şu an İstanbul'u aldık. Şuraya gemi gönder. Şu Uzbek ne ya? Onu bir öldürelim. Türkiye Cumhuriyeti gel lan buraya. T R Osmanlı sıçtık. Al senin olsun kanka.
Bana çok kötü saldırdılar. Yardım, yardım. İyi, yürü git ya. Bunu bırak. Ee, şu anlık harita yok. Harita. Aa, var. Gir.
Neden bu kadar ciddisin?
Arkadaşlar lütfen abone olun. beş yüz abone olalım. dört yüz olmaya başardık nasıl olsa. beş yüz olalım yani ya.
Neden bu kadar ciddisin?
Bunlar gitti. Sıra bizde. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Hemen bu sefer İstanbul'dan başlayacağım. Cıstakbul, Cıstakbul. Cıstakbul'dan başlayalım şöyle. Cıstakbul. Anam yürü git. Adamlar doluştu oraya. Yanında bir siyahi var. En büyük ülke şu an benim lan. Hepinizi öldüreceğim. El Prolus. Gebert şunu. Tamam, siyahi gitti. Siyahiyi öldürdük. Sen gel mavili. Sen de gel. Küçücük bir şeysin. Niye saldıramıyorum buna? Saldırabiliyorum. Osmanlı var. Dur. Bunda da saldıramıyorum. Buna, buna da sal saldıramıyorum. Dostluk var. Buraya gemi gönderebiliyor muyum? Gönderemiyorum. Bunun ne göndereceğiz zaten? Şuraya gemi gönder. Şuraya hızlıca gemi gönder.
Gemi gönder, gemi gönder, gemi gönder. Büyük adaları kapalım. Şuraya da gemi gönder. Bana saldırıyor birisi. Aman yarabbi. Aha kaptım. Benim artık burası. Oh bey hey hey hey. Birisi saldırmış. Yürü lan. Player Shero Shero Shero. Yürü. Bu kim? Buna saldıramıyor zaten. Bu ne ya? Buna da saldır. Siyahi geldi. Buna da saldıramıyoruz. Dostluk var abi. Şu an böyleyiz. Biraz küçüğüz. Büyüteceğiz, bekle. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Bana birisi parayı bağışlıyor. Lan kim bağışlıyor onu? Yapmayın. <laughs> Birisi para Hasan. T R Mustafa. Atatürk yazsak olur mu ki? Atatürk Cumhuriyeti yok. Türkiye Cumhuriyeti. Bak bana para bağışlıyor birisi. Kim yapıyor onu? Lan yapma. Saldırmayacağım sana. Sana para bağışladım. Osmanlı. Sana saldıramıyorum. Sen de orada dur. Şu player yedi yüz on iki sana bulaşıyor. Yardım edeyim mi bro? Ben neyine yardım edeceğim abi? Gemi gönder. Hemen şuraya kap. Minnak bir yer zaten. Kap kap kap. Kop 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 kop. Kop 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 kop. Kop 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 kop. Büyüyeceğiz lan, büyüyeceğiz. Büyüyeceğiz. Şuraya gemi gönder. Kaç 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 geliyor. Manyak geliyor. Manyak geliyor. Manyak geliyor. Manyak geliyor. Uhu. Bas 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 bas. Büyü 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 büyü. Büyüsene. Gelecek şimdi adam. Tövbe yarabbim tövbe. Büyü büyü büyü. Büyü büyü. Piu piu piu. Çık abi ya, yok. Dünya mı kursak? İyi, dünya kuralım.
Sinir bozucu bir oyun.
Pardon. Pardon. Ben niye Afrika'da başladım? Zenci miyim ben? Neden bu kadar ciddisin? Türkiye'ye kadar geçeceğim. Afrika'da başladım ama bu ne ya? Bekle bekle bekle. Büyü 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 büyü. Cengiz Han. <laughs> Cengiz Han gel buraya. Vur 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 vur. Ananın... Neyse. Şimdi botlarla oynasam bana laf ediyorsunuz. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Neyse. Bu arada kaç dakika oldu? on dakika olmuş.
Neden bu kadar ciddisin?
Yılbaşına az kaldı ya lan. Denizli.
Ben burada doğacağım ya. Neden bu kadar ciddisin? Ne?
Sesime bak lan. Özel gücüm var ama. Niye bir tane o Player seksen üç var ya, seni öldüreceğim bekle. Sen bittin. Bittin sen. Sen bittin player ol. Gel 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 gel. Anlaşma falan yok. Yürü git. Sen bana dalaşacaksın. Ben ne, hangi şerefsizlik yapacağını biliyorum senin. Yürü, öleceksin. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Geber. Seni öldürmeden duramam ben. Öldüm. Büyüt, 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 büyüt. Ülkeyi büyüt. Askerler. Büyüdü.
Şuradan büyüt, oradan büyüt. Gel lan buraya. Sen kime saldırıyorsun? Hayırdır? Göt kadar ülke olmuşsun. Gel lan sen de Kingdom Şero Şero. Sasani Empre ne? O ne? Adına gel buraya ya. Sen kime saldırdığının farkında mısın? Seninle de bir anlaşma yapalım abi. Al sana para yatıracağım. Anlaşma. IShowSpeed mi? Bekle bekle bekle. Benim daha iyice... Ben dahi değilim, tamam mı? Bana ne? Botla oynayacağım. Bana ne? Bana ne? Avrupa. Oyna. Botlarla oynayacağım işte. Ülke fethedeceğim ya. Bana laf ediyorsunuz sonra ya. Sen niye botlarla oynuyorsun? Sence? Sinirlendim neyse. Bi, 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 bi. Üf, nerelere kadar saldırdım abi ben, ne oluyordum? Ne oluyor? Baya, en büyük ülke benim şu an. Şuraya alalım. Sonra buraya alalım. Ee, milyon gücüm var şu an. Şu an istediğim her şeyi yapabilirim. Gel lan buraya. Kıbrıs. Gel sen de. Yunanistan bizim. Kimse saldıramaz bana. Çok güçlüyüm. Ülkeyi büyüt, ülkeyi büyüt, ülkeyi büyüt.
Şöyle herkese saldır ya. Uğraşma. Kaydı bitireceğim. Sıkıldım. Saldır saldır saldır. Saldır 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 saldır. Zap zip zup zap zip zap. Zap zip zap zup. Zap zap zip zap. Zap zip zup zap zip zip. Zap zip zup zap zip zup. Zap zip zup zap zap zip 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 zip. Zap zip zup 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 zup. Zap zip zup. B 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 blo blo B b b b b b bla bla bla. Zap zip zup zap zip zip is ble be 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 blo blo ble be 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 ble be be bam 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 blam bam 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 blam bam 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 blam bam bam zap zip zup zap zap zip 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 is ble be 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 ble be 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 bla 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 ble be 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 ble be be ble be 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 ble be be. Ooh, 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 ooh. Zap zip zup zap zip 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 is ble be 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 be. Neyse kaydı bitiriyorum, çok sıkıldım. Görüşürüz.